Abi gel bir kolon oynayak be.
Vah zavallı İsmet'im. İşimiz şans oyunlarına kaldı diyorsun yani. Öyle mi? Gerçi sen de haklısın lan. Umut fakirin ekmeği işte.
Ya yok ya. Ben öyle arada oynuyorum. Heyecan oluyor yani. Hem ne malum bakarsın büyük ikramiye bize çıkar.
He çıkar. Oğlum bizde bu şans varken he. Şanssız bedevi çölde kutup ayısı kovalarmış. Bizimkisi o hesap işte.
Ya sen niye hep böyle konuşuyorsun? Niye benim içimi karartıyorsun ya?
Yalan mı konuşuyorum ya? Bizde şans yok yine İsmet. Yani bak sonunda şeytanın bacağını kırdık. Bir dükkan açtık dedik. Sevinecek yine o da yandı gitti işte. Bizde şans yok yine.
Olsun. Sen öyle demeyeceksin. Bu kadar olumsuz düşünmek olmaz. Evrene pozitif mesajlar yollayacaksın. Hep pozitif, hep pozitif.
Ben evrene pozitif mesaj gönderiyorum da evrenden bir dönüş alamıyorum İsmet. Neyse tamam ya çok konuşma hadi. Gir ne oynuyorsan oyna. Ben de gideyim şurada bir çay içeyim. De. Çay içecek para yok ki. Son parayı dolmuşa verdim. İsmet bir çay parası ateşlesene.
Oo, amma çok çay içiyorsun ya. Çakacağım o minik kulaklarını ha Cemal Goreçki.
Lan.
Al.
Bu ne lan bir tane daha ver. Şuna bak ya. Ulan ne hallere düştün sen Cemal Göreçik. Daha düne kadar milyonlarla oynuyordun. Şimdi çay içecek paran yok anasını satayım.
Oo Faik, ne haber ya, ne yapıyorsun?
İyi İsmet, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Bir kupon doldurayım da beni zengin edecek numaraları yazayım şuraya. Hissediyorum oğlum, bugün şanslı günümdeyim. <laughs>
İyi, hadi bakalım.
Büyük ikramiye bayimize çıkmıştır mı? Bu ne? Müşteri çekmek için mi yazıyorsun onu?
Senin haberin yok mu oğlum? Büyük ikramiye 3 hafta önce benim makineden bir kupona çıktı. Artık şanslı bayiyim ben.
Yapma ya. Ana hayırlı olsun. Kimmiş bu talihli?
Vallahi onu daha bilmiyoruz. Henüz ortaya çıkmadı.
Ulan benim de evde bakmadığım kuponlar var. İster misin bir de bana çıksın ya? Yine zengin olayım.
Olabilir. Belki de şanslı talihli sensindir.
Vallahi ne güzel olurdu be. İlaç gibi gelirdi şimdi o para biliyor musun? Her şeye yeniden başlardık. 4. Al. Bitti.
Al bakalım.
Hadi eyvallah. Görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz.
Of. İsmet, tut şunun ucundan da dışarı çıkaralım lan. Belki bizim para falan atarsak bir iş görür bu. Hadi tut.
Abi kömür olmuş o ya.
Bak. Oğlum tut dışarı çıkaralım bir bakalım şuna ya.
Ya abi yürü Allah'ını seversen gidelim. Nasıl çalışacağız ya burada?
Lan bir aylık peşin verdik kirayı. Dükkan kapanır mı öyle?
Abi kimse girmez ki buraya. Ya bak ben olsam ben de girmem.
Lan yeter artık ya. Tepemde baykuş gibi kuk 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 kuk. Allah Allah. Ara şu virgülü. Burayı nasıl paklarız bilir o.
İyi tamam arayacağım kızma.
Ulan temizlik malzemesi de almak lazım buraya. Şş, para var mı lan üstünde?
Vallahi 30 lira param var.
İyi tamam. Git temizlik malzemesi al. Etiketlerine bak. En ucuzundan al da gel ha.
Tamam.
Ne var Safo? Ne?
Ne oluyor ya gene ne oldu?
Tamam tamam hadi kapat geliyoruz biz hadi. Lan oğlum Ali'yi karakola çekmişler. Faysal'ı silahla yaralamış. Ben yapmadım demiş inandıramamış tabii.
Ne diyorsun abi sen ya? Ali abim yapmaz öyle şey. Hem nereden gidecek şimdi bulacak tabanca mabanca?
Te Allah'ım ya. Uğursuz herif. Gene söylendi söylendi başımıza belayı getirdin.
Abi ben ne yaptım ya? Allah Allah ya niye herkes bana patlıyor ya?
Konuşma lan yürü.
Tövbe yarabbim.